Selamünaleyküm dostlar. Videoya hoş geldiniz. Roblox'ta Tower Battles oyunuyla karşınızdayım. Bu oyunda bir takımız ve karşı tarafların kulelerini imha ediyoruz dostlar. Elimizde roket atar, bomba gibi çeşitli silahlar var. Ayrıca sizlerle bizimle birlikte oynamak istiyorsanız beni oyun içi ekleyebilir. İsmim mister Güray. Ve birlikte oynayabiliriz dostlar sizlerle birlikte de. Böyle biz hemen kime eleyelim? Maviye gidelim hocam. Maviye taktım bıçağı. Koşurum bombalamaya. Rakibin kulesini çökerttikten sonra kazanıyoruz dostlar. Böyle <laughs> aşağılardan köklersek daha iyi oluyor. Daha hızlı eğleniyorlar. Mavi kundaklayalım biraz. Olabildiğince en aşağı inmek en mantıklısı. Dur. Çok inmişiz. Kule bitiyor. Orayı patlatsın. Biz burayı patlatalım. Mavi yok ettik. Dur. Bir dahakine buraya çakacağım. Böyle buraya atalım hemen bir bomba. Buraya atabiliyor mu? Of. Mavi yok ettik. Yok ettik. Orası sıkıştı. Of. Buraya yok oldu. Son. Buraya da çaktım mı? Bizim kule ne durumda? Biz hangi takımız? Sarıyız. Evet, mavi bayağı götürdük. Ama öyle bir götürdüm ki en son biz de patladık. Hemen üst kata çıkıyorum. Bu arada eski oyuncularımızdan Aerox da var. Roblox serilerimizden. O da kırmızı takımdaymış. Kırmızıyı en sona bırakıyoruz. Bu adamların kule nereye tutmuyor ya? Evet. Tam da yapmak istediğim oldu adamlara. Hop. Biz, o bizim adammış, pardon. Mavileri eldik. Aerox'a gidelim. Aerox. Sen nane yedin Aerox. Aerox. <laughs> Ya öldürdüm de. Biz de <laughs> Ha, biri bizi bombalıyor. Lan. Ne yapıyorsun lan? Ha, maviye girmişler. Of. Mavi mi? Adamlar yeşil. Renk körü bu gecenin bir köründe. Şöyle bir tane atalım. Aerox da güçlü bir düşman. Aerox'u da aradan çıkartmak lazım dostlar. La alt katından beni nasıl kestin? Demir Pro diye bir arkadaşlık attı. Onu da kabul edelim.
Herkes bizim kuleye çalışıyor ha. Fiu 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 fiu. Sesler kesilmiyor. Yeşiller. Bırakın la kuleyi. Bunların bura kalmış bir tek ha. Anam bizim kule sallanıyor. Heh. Hadi bay bay. Bir tek kırmızılar kaldı. Kırmızıları da şöyle elersek. Koşun aslanlarım. Biz kaç kişiyiz? Biz üç kişiyiz. Onlar da üç kişi. Güzel. Eyrox savunuyor. Vatanı savunur gibi. Ben de şöyle koyayım. Evet. Gittiniz mi? Gittiniz. Selamun aleyküm. Böyle bir bunu keselim. O diğeri bizi kesti. Giderek bize yollayamadım tüh. O yaşıyor diye mi ölmediler ya? Allah Allah. Yo, onlar yıkılmamış. Dur, kendimizi füzeliyoruz bir saniye. Şöyle görünür bir yere geçeyim. Aerox. Aerox'un kafaya şöyle bir tane. Tut Aerox. Evet, Aerox'u imha ettim. Hile var. <laughs> Yazıyor. <laughs> Bunlar ölmedim ya. Kim eksik? Bitti bitti. Tamam. İkinci tura geçelim dostlar. Hop, bizim bizim yerde yıkıldı. Aerox'la bir aynı takıma düşmedik ya. Allah Allah. Biz bir daha kazandık. Anlamadım ki. Ne zaman bitecek bizim oyun? Heh. Bende kim var? Amcaları sakla var. Biz iki kişiyiz. Herkes üç kişi. Olsun. Direkt başlar başlamaz da biz oynamayın ama. Bakayım Aerox yeşilde. Haydi lan. Bunu patlatayım ben. Öl. Aa. Ben nasıl öldüm? Ben nasıl fırladım? O değil. Bu nasıl bir füze sesi ya? Füze sesini sağlam yapmışlar. Böyle bir kırmızıya çakalım. Aerox ne yapıyorsun abicim? Aerox'a bak, bize oynuyor. Aferin. Savunduk. Aerox bize oynuyorsa biz de Aerox oynarız. Allahu Ekber. Kollarım koptu. Lan kolum yok. Lan kollarım yok. <laughs> Ha, yukarıda doğduk, güzel. Aerox yeter yeter. Ama herkes bize oynuyor. Tüm takımlar.
Nereye geliyorsun? Vuracağım şimdi ağzına bazukayı. Bayılacağım. Aerox tut. Artık kırmızılar çok fazla. Kırmızıları indirmek lazım dostlar. Dalıyoruz içerilere. Selamünaleyküm. Attım bombayı, kaçarım. At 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 at. Saldır saldır saldır. Allah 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 Allah. Geliyor geliyor. Ha, öldü enayi. Devam devam devam. Hop. Böyle bir tane füze atalım. Bir bomba salla. Salla şu bombayı. Geri geldi. Ah, bu sefer ben öldüm. Bombayı niye sallayamadık ya? Böyle. Alttan alttan vurmaya devam. Üste çıkayım hemen. Aerox hep bize oynuyor ha. Hayır lan. Herkes birbirini yiyor arkadaşlar. Bunu şöyle patlatasaydım. Aa, adamı attım, adamın arkada binası yıkıldı. Aerox çok güzel oynadın. Mecbur sana oynayacağım artık. Bu kadar bize oynamasaydın seni affedebilirdim. Bizim çocuk da burada. Allahu Ekber, dur. Görüşürüz Aerox'cuk. Bunların... Heh, tamam. Ha, spam kaldı bir tek. <laughs> E, iyi, en azından sadece roket atabilecekler artık. Bizim bina bayağı sağlam bu arada. Altlarda bizi gondikleyenler yoksa alacağız burayı. Haydır oğlum. Tam şu, şöyle üçünün de artısına. Ben buradan kime gideyim? Ben buradan sarıya giderim. Uf. Bir tane buraya sallıyoruz. Şöyle bir tane buraya salladım mı? Yine alt kata yine, yine. Bir tane buraya bırak. Şöyle patlatalım burayı da. Hadi bak, bir tane buraya çaktım mı? Hadi. Buraya roket de. Buraya bomba bırak. Bombanın biraz süresi var dostlar.
Adam alt kata indi la, bizden korkuyor. Al sana da bomba. Burayı ne tutuyor hocam? Bura niye ayakta? Buraya şöyle roket attım mı? İnmedi hayret. Sen öl. Ve bomba at. Kaç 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 kaç. Yukarıdan bunları patlatırsam bunlar komple gidecekler. Bizim kule hala inanılmaz şekilde sağlam. Böyle hemen üst kata çıkalım. Merdivene gerek kalmamış. Rampamız olmuş zaten de. Ha. Tut onu tut. Onu indir aşağı. Bunlar niye ölmüyor? Biz buradan kırmızıya oynayalım. Zaten sarılar sakat kalmış. Adamın kafası kaldı sadece. Şimdi önce bir tane buraya bırakıyoruz. O oradaki bağlantıları kaldırıyor. Zaten bağlantısı yokmuş. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane böyle. Adamların binayı kökledim kökledim. Bir de böyle. Aa, kafama bina düştü. Bir tane böyle atalım şimdi. Evet, bir parçayı götürttürdük. Ama biz de gittik. <laughs> O en iyi takım biziz bu arada şu an ya, açık ara. O ne abi orada? Bak şuraya attım mı kardeş? Oraya gidecek. Aynen, onlar hala gitmediler. Mükemmel. Şöyle yapalım. Biz kazandık. Aerox çıkmış oyundan. G G. Bakalım. Hangi takımda kaldı ya hala? Bir şey yanlış ama. Ne yazdığını ayıkamadım Aerox'un. Şöyle yapalım, buraya bir tane. La, oraya değil la. Biz buradan yukarı çıkamıyoruz arkadaşlar. Böyle yapalım. Heh, oldu. Başarılı.
Üf, yine kazandık. Evet dostlar, videoyu burada bitirmiş olalım. Bir sonraki videoda hepinize görüşürüz diyorum. Benimle birlikte oynamak isterseniz oyundaki ismim şurada yazıyor, mister Grey olarak. Ekleyebilirsiniz. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.